Geç kızım. Hı. Bakalım. Bizim köpeğimiz o, ne o, ne o? Rahat ol, bir kokunu alsın, alışsın sana. Gel. Gel, korkma gel.
Abla ben köpeklere şey yapamıyorum, korkarım biraz.
Alışırsın, alışırsın. Dert etme o kadar. Hadi gel. İşte burası da bizim köşk. Paşa torunuymuş Rutkay Bey'in babası. Soyu ta saraya dayanıyor anlayacağın. Rutkay Bey babası rahmetli olunca annesi Neriman Hanım'la yaşayıp durmuşlar. O gün bugündür birlikteler. Rutkay Bey hiç evlenmemiş. Nedendir bilmem. Beyefendi,
Söyle Zehracığım.
Fidan geldi. Hani daha önce bahsetmiştim bizim oralardan annesi babası vefat etmiş olan kız.
Hı hı.
Müsaade ederseniz tanıştırmak isterim.
Gelsin gelsin.
Fidan.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş buldum.
Yüzüme bak bakayım. İnsanlar konuşurlarken birbirlerinin yüzüne bakar değil mi?
Hı hı.
Rutkay Sezai ben.
Fi, fi, Fidan.
Memnun oldum.
Ben de.
Çalıştın mı daha önce bir yerde?
Yok ama elimden her iş gelir.
Annemle tanıştılar mı?
Yok daha değil.
O zaman beraber çıkalım Neriman Hanım'ın yanına. Beraber tanışalım. Neriman Hanımcığım, bakın size kimi getirdim.
Neriman Hanım, hani size bahsetmiştim ya.
Sen ne zamandan beri evin yardımcılarına refakat ediyorsun?
Bugün başladım anneciğim.
Ha.
Tanıştırayım Fidan. Daha önce bir yerde çalışmamış ama elinden her türlü iş gelirmiş.
Çalışmadıysa bizde olmaz.
Olur anneciğim, neden olmasın? Zehra öğretir her şeyi.
Tabii tabii öğretirim ben her şeyi Neriman Hanım, hiç düşünmeyin siz.
Anneciğim, ayrıca içimden bir ses diyor ki siz Fidan'la çok iyi anlaşacaksınız. Bence Fidan size harika bir can yoldaşı olacak.
Gel bakalım. Odam burası. Biraz küçük ama.
Yok abla çok güzel.
Yerleştikten sonra mutfağa benim yanıma gel, tamam?
Tamam.
Hadi bakalım.
Annem. Kızın çok mutlu olacak artık. Çünkü çok güzel bir eve geldi. Çok güzel insanlarla tanıştı. Artık benim için her şey çok çok güzel olacak annem.
Anne, anne.
Şşt, ne oldu?
Geri mi gittik? Canavara mı gittik?
Gitmedik. Gitmeyeceğiz.
Canavar bizi bulamaz değil mi?
Bulamaz. Sen korkma. Ama ne konuştuk? Biri sana babanı sorarsa...
Hastalandı öldü diyeceğim. Biz de köyden geldik diyeceğim.
Evet. Hadi uyu bakalım.
Anne.
Söyle bakalım.
Burası bizim yeni odamız mı?
Hadi uyu. Her şey çok güzel olacak anneciğim. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Bücür. Ben sana kaç kere dedim sehpada resim yapılmayacak diye.
Hiç dinliyor mu şuna bak.
Onlar kahvaltılarını yaptılar. Ben kaldırmadım sen de yersin diye.
Niye zahmet ettin ya?
Çay da yeni demledim, koyayım mı?
Vallahi olur. Biz tanışamadık. Yasemin ben. Senin adın ne?
Zeynep. Adı Zeynep.
Memnun oldum Zeynep'ciğim. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Ben de çay koyayım.
Tamam.
Anne ne oldu?
Kızım dur. Fidan. Fidan. Sen uyandığında elektrikler var mıydı?
Bilmiyorum, bakmadım hiç.
Ay.
Anne.
Kızım dur bekle, bekle.
Rengin hadi gel içeride bekleyelim anneni.
Şimdi.
Anne ne olmuş?
Ne olmuş? Arıza varmış, o yüzden gitmiş elektrikler.
Ee, apartmanın ışığı var.
Var. Neden biliyor musun? Çünkü çok büyük bir hata yapmışlar. Bizim ışıkları getirmeyi unutmuşlar. Ama halledeceğim. Nasıl halledeceğim? Fidan, ben işlerimi halletsem sen çocuklarla kalır mısın?
Kalırım, merak etme.
Sağ ol ya. Vallahi seni Allah gönderdi.
Ay.
Acıttın mı?
Yavaş. Yavaş yavaş.
Tamam, tamam.
Sana gösterdiğim gibi.
Hı hı.
Çekiştirmeden. Ay.
Vallahi çekiştirmedim Neriman Hanım.
Ben yalan mı söylüyorum, uyduruyor muyum?
Yok.
Ay, özür dileyeceğine.
Öyle demedim. Ben bilmeden hani.
Ay sen ne bilirsin? Onu bilmez, bunu bilmez. Ayarsız.
Anneciğim ne oluyor Allah aşkına?
Düştük işte. Düştük eline. Buralara düştük.
Özür dilerim, ben bilerek yap.
Ay çık git. Defol. Hadi çabuk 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 çabuk.
Fidan dur. Böyle olmaz ki ama. Birlikte konuşalım.
Efendim?
Karşınızda genç bir kız olduğunu unutuyorsunuz anneciğim. Azarlamak yerine mesela anlatmaya çalışsanız.
Zehra! Zehra!
Anneciğim sakin olun.
Sen aklını yitirdin herhalde ama ben henüz yitirmedim. Hizmetçiyle yüz göz olacak kadar aklımı yitirmedim. Anladın mı? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Benim oğlum annesinin saçının teline zarar verilmesine müsaade etmezdi.
Abartmayın anneciğim lütfen.
Rutkay, sen kimi evcilleştirmeye çalışıyorsun? Onu mu? Kendini mi? Seni de biliyoruz. Bana su ver.
Tamam be tamam. Patlama, geliyorum.
Kapatma.
Hayırdır? Ne diye geldin?
Altı sene sonra müthiş karşılama. Tam Tevfik Usta tarzı.
Ya öyle mi? Senin bando mızıkayla mı karşılayacaktık seni? Seni içeriye aldığıma şükret be.
Vallahi beni gördüğünde bu kadar sevineceğini bilsem daha erken gelirdim.
Vallahi benim nankörleri harcayacak sevincim falan hiç, hiç kalmadı.
Vay, lafa bak.
Ya hırsızları harcayacak zamanım da yok.
Sen hala orada mısın?
Nerede olacaktım? Sen hırsız değil misin? Yalan mı?
Duyan da kaşıkçı elmasını çaldık sancak.
Beğenemedin mi? Hırsıza bak. Çaldığını da beğenmiyor. Vallahi biz, bizde o kadar vardı, kusura bakma.
Biz konuşamayacağız herhalde. Ben gideyim o zaman.
Ya sen anca gidersin hadi.
Gidiyorum. İyi madem öyle. Bana yardım etmen lazım.
Hadi oradan be. Hadi.
Çok zor durumdayım.
Ben de. Ben de. Sen onu o mendeburun peşine takılıp da kaçtığın zaman o zaman düşünecektin. O zaman ben sana ne söyledim? Ha? Bu kapıdan çıktığın zaman bir daha içeriye giremezsin dedim. Aklını başına topla be. Aklını başına topla Yasemin dedim. Ama sen... Ya hayat öyle senin bildiğin gibi bir şey değil Yasemin. Sen annene çekmişsin. Annen, annene.
Baba! Çok zor durumda olmasam altı sene sonra her şeyi yutup buraya gelir miyim?
Hı.
Bittim. Sıfırdayım. Yapamıyorum.
Ne?
Baba yapamıyorum. Tek başıma olsam belki bir şekilde idare ederim ama Rengin'le... Rengin'le çok zor. Beceremiyorum ben. Bana yardım eder misin?
Peki. Anladım. Sağ ol.
Aa Yaso. Kızım niye haber vermiyorsun geleceğini?
Abi bir anda karar verdim, kusura bakma.
Gördün mü babayı? Ee ne dedi? Bir şey demedi mi bunca yıl sonra karşısında görünce seni?
Acayip sevindi. Ben ararım seni abi, görüşürüz.
Gel.
Hava çok sıcak. Belki bunalmışsınızdır diye soğuk çay yapayım dedim size.
Ne kadar ince düşüncelisin. Teşekkür ederim.
Bırakayım yanınıza da belki beğenirseniz. Afiyet olsun.
Otursana biraz.
Nasıl?
Otursana biraz konuşalım.
Oturayım.
Otur, çekinme.
Neler yapıyorsun mesela?
Çay yaptım. Başka nasıl?
Yani zevklerin var mı? Varsa neler? Nelerden hoşlanıyorsun? Kitap okur musun? Memnun musun buradan?
Allah razı olsun sizden de annenizden de.
Güzel.
Ben başka bir isteğiniz yoksa kalkayım.
Otur.
Gitmeyeyim mi? Oturayım.
Otur dedim. Yanımda kal. Teşekkürler Zehracığım.
Afiyet olsun beyefendi.
İyi okumalar Fidan.